Ameliyat bıçağı üreten kişiyim ve otopsi bıçakları. Şöyle 3.10'da 8'den şu 3.10'da 8. Şu da öyle.
Samsun'da cerrahi aletler sektöründe çalışan Mustafa Karagöz, dünyanın en küçük bıçağını yaptı.
2,5 santim bıçak yapılmış. Ben de ameliyat bıçağı üreten kişiyim ve otopsi bıçakları. Ben bunun daha küçüğünü yapayım diye düşündüm. Önce şundan bir başladım o zaman. Patronumuzdan izin almıştım şu bıçakla. Bu 2,5 santim geliyor. Daha sonra bunları küçülte küçülte 4 milim, hatta 3,80 geliyor. Şu an en son hedefim de 3 milim üretmek. Şimdiki hedefim o, ona uğraşacağım. Onun haricinde de bu hobi olarak kafamda gelişti ve şu diğer bıçakları üretmeye başladım, büyüklerini.
İlk denemesinde 2,5 santimlik yaptığı bıçak sonrasında boyutu 3,8 milimetreye kadar düşürmeyi başaran Karagöz, Guinness Rekorlar kitabına girmek için hazırlanıyor.
Benim yapmak istediğim şey Guinness Rekorlar kitabına deneme yapmak. Buraya başvurmak istiyorum. Görünmesini istiyorum. Daha küçüğü var mı onu da bilmiyorum ama benim yaptığım 3.10'da 8. Az önce de görünmüştü. Hani buraya bir başvurmak istiyorum. Ve kendime köyde, şu an burada biz ricayla çalışıyorum. Bu arkadaşa rica ederek çalıştım. Şu an bir işim yok. Rica ettim, burada bıçak üretmeme izin verdi. Kendime küçük bir atölyede kurmaya uğraşıyorum köyüme. Hobi atölyesi.
Bıçak üretmenin kendisi için bir hobi haline geldiğini belirten 20 yıllık usta, yaptığı bıçakları kuracağı atölyede hediyelik eşya olarak sunmayı planlıyor.
Biz bunu 4 milime kadar indirdik. Hatta 3.10'da 8. Evet, şu an başardık mı? 3.10'da 79, yani 8 geliyor. 3.77. İnşallah 3'te. Yeni hedefim 3 milim. Cumhurbaşkanımıza da gönderdim. Eline ulaşmış mıdır bilemiyorum. Çünkü çok hediye gittiği için ona. Kendini eline geçiyor mu? Onu da tam bilemiyorum yani. Eğer talep olursa hediyelik eşya olarak da üretmek isterim. Yani işi büyütürüz. Şu an bir hobi gibi görünüyor. Küçük, az sayıda ama istek olursa daha çok hediyelik eşya olarak da yaparım. Büfelere koymalık. O şekilde satarım. Paslanmaz çelik bunlar. Bunları oksijende ısıtıp dövüyoruz. Çok kuvvetli bir şekilde dövüyoruz. Ve ben mesela diyelim bıçağın alacağı şekil belli olmuyor. Hani nasıl diyeyim, bir kurşun dökersiniz ya, her zaman farklı bir şekil çıkar. Eskiden nenelerimiz kurşun dökerdi. Her attığında farklı bir. Bu da öyle. Döverken aynı mil, aynı malzeme ama ısıtırken kimi böyle eğimli çıkar, kimi düz çıkar. Onun aldığı şekle göre ben bıçak çıkarıyorum. Hani şekli o anki dövme belirliyor. O anki aldığı şekil. Bir özel bir kafamda şey yok. O anki belirlenen şekle göre şekil çıkarıyoruz. Model veriyoruz. Tabi bak şunlar mesela. Şunu ben düz düşündüm. Şu bıçağı ilk düz düşünmüştüm. Böyle bir ivme kazandı döverken. Bu sefer bunu Hazreti Ali'nin bıçağı gibi şeyli yaptık. O modelde yaptık. Zülfikar modeli.
Bunları da düz düşündük, düz çıktı mesela. Ha, şu an en çok hoşuma giden modelim de bu. Bu çok süper olacak Allah'ın izniyle. Bittiğinde. Bu da mesela bak şunun ikisini mesela aynı kalınlıktaki milde dövdüm. Bu bu şekilde çıktı, bu bu şekilde döverken. Çok büyüktü. Mesela şu büyüklüğü geçmez benim hiçbir bıçağım. Geçmesini de istemiyorum. Çünkü ben konu dışı bir durum. Sağda solda çok duyuyoruz. Gençler her dakika bıçak taşıyor. Birbirine bıçaklıyor. Basitçecik basitçecik konularda. Ben böyle şeyler beni çok üzüyor. O yüzden hani benim bıçağımı ben satmalık yapmadım da alan kişi alsın büfesine koysun. Ben yani hediyelik bıçak, büfelik bıçak üretmek istiyorum ve de öyle yaptım yani.